dokuz dakika çekebiliriz. Evet arkadaşlar, Side Antik Kenti'ndeyiz. Çarşısı bu şekilde. Gece hayatı var. Bu şekilde. Böyle bir yer. Aşırı yabancı kitlesine sahip. Aşırı yabancı kitlesi var. Bu şekilde kalabalığa bakın. Hepsi yabancı. Bu arada YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yaren. Tamam, şu olana da sahip olun da. Aşırı aşırı Rus var arkadaşlar, yabancı. Uyruklu kişi çok burada. Gel. Tamam gel. Burada değil. Ser. Burada değil. Serpil dondurma istiyor şu. Böyle kafeleri var içeride. Kucağına al, kucağına. Lavabosu nerede lavabosu?
Baba lavaboyu sorayım mı varmış?
Sor gel. Çay yetiş bana ama. Bir ara sokakları var arkadaşlar. Saatimiz dokuz yirmi beş. dokuz yirmi beş. Hadi gel Talha. Yetişti mi Yaren Talha? Biraz yavaş olun. Bizi bulamazlar sonra. Talha yetişti mi? Lavabo sormaya gitti. Evet arkadaşlar.
Baba bak o da almış.
Şurada antik kentin bir parçası var. Şöyle.
Baba onu
Evet, orada şey var, sokak var. Orada kafeler var.
Anne.
Göreyim lan sizin gereksiz.
Satılmıyor.
Baktı ya o beni.
Evet. Full yabancı. Hiç Türk, sebebi Türk nadir içlerinde. Hepsi yabancı. Bütün ülkeler boşalmış, buraya gelmiş. Maşallah. Made in Turkish. Made in Türkiye. Cumhurbaşkanımız öyle söylemişti. Burada bu şekilde dürüm dürüm yapıyorlar.